Selam kardeşler, dostlar, arkadaşlar. Bugün resmen taştım. Öyle bir konuya gireceğim ki takım ayırmak yok, olay ayırmak yok. Ben gazetecilik görevimi yapıp toplumu bilgilendirmeye uğraşacağım. Açacağım torbanın ağzını, dökeceğim malı ortaya. Kim nasibine ne alırsa alsın. Bu nasıl futboldur ya? Bu nasıl T F F'dir arkadaşlar? Bu nasıl var vardır? Durmadan Harbiye Fatih tramvayı gibi aynı hatta gidip geliyorlar. Bir arpa boyu gelişim yok, değişim yok. Biri gidiyor, biri geliyor, biri bir şey yapıyor hep. Ama sonuç yok. Türk futbolu büyük bir uçurumdan aşağı yuvarlanıyor. Bu ne biçim düzendir ya? Kim düzeltecek bunu? Hepimizi paketleyip bir kenara koyuyorlar, aklımızda alay ediyorlar. Medya bir başka alem. T V'ler gözlerimi kaparım, vazifeni yaparım oynuyorlar. Gündemi falan kovalayan yok. Alayı T V ekranlarında lay lay lom iş götürüyor. Bir çuval adam elli çuval boş laf ediyor. Anla anlayabilirsen. Gündem bir tarafta duruyor. Onlar sandal çekiyorlar, kürek çekiyorlar. Boşa haybeye. Çok değerli meslektaşlarım da var. Ama korku dağları bekliyor. İşsiz kalacaklarından korkuyorlar yanlış bir laf söylerlerse. Çünkü bir taraftan reklamları kesiyorlar. Öbür başkan geliyor, müdahale ediyor. Bir başka zevat iş, el koyuyor, işten attırıyorlar. Zaten siyasi baskı başka bir tarafa. Bilmiyorlar ki bu insanlar aç mezarı yok ama baş eğmek de yok bu meslekte. Bizim canımız yok mu? Yazın, çizin arkadaşlar, konuşun. Medyadakiler kamu görevlisidir. Gündemi yakalar, toplumu bilgilendirir. Susup kulak üstüne yatmaz. Artık taştım yahu. Hiç kimsenin ağzını açıp doğrular üzerine konuştuğu hiçbir şey yok. Yıktım perdeyi, eyledim viran diyerek develerin içindeki deve kuşu futbolumuzu harbiden viran edeceğim bugün. Deveye sormuşlar, boynun neden eğri? Nerem doğru ki demiş. Yahu Türk futbolunda da yetkili bir deve yok mu ki futbolumuzun her tarafı yamuktur desin. Aa, hakemlerimiz emir kulu. Var kukla. Başkanlar birbirleriyle silik yarışında. Tipik örnek başarısız Ali Koç. Dün yine bir basın toplantısı yapmış, konuşmuş. Tövbe, nüfus kağıdını gören bunu Koç'tan saymaz. Ali Bey resmen boğa. İşi gücü bırakmış, tora tora Galatasaray'a saldırıyor. yüz yirmi yıllık ezeli ve ebedi rekabeti, dostluğu resmen yıkıyor, dinamitliyor. Sen kimsin oğlum diyen de yok. Kendi başarısızlığını kamufle etmek için durmadan Galatasaray'a hakaret ediyor ya. Riyakar diyor ya.
Diksiyonu bozuk, Türkçesi bozuk. Kekeleyen bir dille önünden okuyarak bindirmeler yapıyor Galatasaray'a. Yok mu Koç'u Tofaş'ına bindirip şarampole yuvarlayacak bir yetkili Galatasaray'da? Ki bu adam nezaket sınırlarını daha fazla zorlamasın. Öyle kulüp sitesinden onu öyle demezler, peynir ekmek yemezler falan diyerek de okul edebiyatıyla cevap vermek olmaz. Kim bilir Galatasaray'da iletişim kimlerin elinde? Kimler yazıyor o satırları? Galatasaray'ın bir asaleti var. Galatasaray'ın bir adabı var. Bir kalite farkı var. Koyun onu ortaya. Bir Arap için bir Arabistan yakılmaz. Fenerbahçe saygın bir camiadır. Birine kızıp da Fenerbahçe'ye laf söylenmez. Bazı ailelerde münasebetsiz çocuklar da vardır. Onları susturmak ailelerine düşer. Başkasına değil. Onlar da bu manzaradan memnunlar ki Ali Bey'i gel beriye diyen yok. Ali Koç da fırsat buldukça gün ardına vurmadan beyanat vermeye devam ediyor. Fenerbahçe bin dokuz yüz Derneği kurucusu Ali Koç. O koltukta oturdu. Ama hala Fenerbahçe başkanlık koltuğuna oturmadı. Yanında aveneleriyle beraber hala kendini bin dokuz yüz yedi başkanı zannediyor. Yok böyle bir şey. Fenerbahçe bu kadar kötü durumlara duçar olmaz. O büyük bir camiadır. Türkiye'nin çeyreğinin belki yarısına yakınının gönlüne oturmuştur. Şaşırıyorum Ali Koç'a. Bu kadar kalite bir isim hatalar zincirine dolanmış yaşayamaz, yaşamamalı. Doğru dürüst yönetse, hani hep diyorum ya Galatasaray kutup yıldızıdır. Doğruyu gösterir, kuzey yıldızıdır. Takip etsin Galatasaray'ı, şampiyon da olur. Ölene kadar da başkan olur Fenerbahçe'de. Ama nerede? Son açıklaması ise televizyondan yaptığı basın toplantısı, hani kağıttan okudu. Resmen akıl tutulması. Ona da verilecek çok cevap var. Ama benden tek cümle var Ali Koç'a. Galatasaray'a harcadığın zamanı Fener'ece harcasaydın son altı senede üç kez şampiyon olur, mabadına teneke bağlatmazdın. Bu dikkat dağıtma çabaların doğrudan aczin ifadesi olarak tarihe geçecek. Haberin olsun. Bir büyüğün olarak, bir abin olarak, Fenerbahçe'nin kurucularından Tanburacı Osman Pehlivan'ın torunu olarak sana bunları söylemek istedim. Zaten saygın Fenerbahçe camiası rakiplerini düşman ilan eden Ali Koç'un defterini Haziran'da dürecek. Ali Koç defterini kapatıyorum. Geyik muhabbetine artık tahammülüm kalmadı. Futbolumuzun acı gerçeklerine dönüyorum şimdi de. Yöneticiler, yeni yetmeler, gidiciler, bakiler her maç sonrası kılıç kalkan kuşanarak birbirlerine pala sallıyorlar ya.
Ya burası spor alanı. Futbol dünyanın gönlüne girmiş bir güzel spor dalı. Niye onu bu hale sokuyorsunuz? Niye kavgaya sürüklüyorsunuz? Bütün kulüpler zaten gırtlağa kadar borçta. Medya hala sezonun ortasında transfer haberleri veriyor. Takımların gidişatını bozuyor. Demek diyor oyuncular bize güvenmiyorlar, hala transfer yapıyorlar. Bu hayır değil, şer. UEFA da ne yapıyor? Taylor Boyd'u postalayan Beşiktaş'ı dokuz yüz elli altı bin euro tazminata mahkum ediyor. Kafamıza tokadı yiye yiye bir türlü akıllanmıyoruz. Beşiktaş değil, Galatasaray'da, Fener'de, Trabzon'da, diğerleri de hep böyle. Bankalar Birliği kulüplerin gırtlağına çökmüş. Kulüpler hala para harcamakla, transferle meşguller. Transfer edilecekler de çıkma çakma yabancı futbolcular. Yaş ortalaması otuz beş, yolun yarısı. İçlerinde otuz sekizlik postalar bile var. Manşetler yıkılıyor. Şimdi geldik Galatasaray'a. Galatasaray on milyar T L borçta, başkan söyledi kendi. Kimseden gık yok. İbra edilmeyen başkan Burak Elmas en hayırlı işi yaptı. Divan kuruluna dilekçe vererek Galatasaray Spor Kulübü'nü milyonlarca dolar zarara sokan menajerlerin ve onlara harcanan paraların bulunmasını istedi. Divan kurulu komisyon kurdu. İki sene geçti, olay araştırıldı. Sonuç var ama dosya hasır altı edildi. Divan kurulunda yine aynı başkan seçimle görevine devam ediyor. Teşkilat kurulmuş. Kayırmaca devam. Yukarıdakiler ne derse o oluyor. Galatasaray yönetiminden tık yok. Galatasaray'ın duayenleri de suspus. İnan Kıraç ortada yok. Bizim de dağarcığımızla söyleyecek o kadar çok konumuz var ki. Uuu, dünya kadar haber var. Galatasaray'da körler sağırlar ne yazık ki birbirini ağırlar. Teşkilat kurulmuş. Kulp takıldığı için hak etmiş olmasına rağmen divan kuruluna alınmayan üye var. Bu kadar yeter. Sezgin Baran Korkmaz'ın iş ortaklığı olanlar, beraber hatıra fotoğrafı çektirenler divan kurulunda duayen sıfatıyla mevcutlar. Galatasaray'ı avucunun içi gibi bilenler, camiayı iyi temsil edenler halk önünde divana alınmıyorlar. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Daha da beteri, medyaya hakaret edip etmiş, silah kuşanmış, Barcelona nimetini tepmiş, on dört buçuk milyon dolarını hocasıyla beraber fona kaptırmış eski bir futbolcunun üyelik beratını da Galatasaray Başkanı Dursun Özbek bizzat veriyor. Ve de Dursun Özbek'in de dilinden sevgi, saygı, muhabbet, dayanışma eksik olmuyor. bir Haziran'da da seçim var. Gelelim bu haftanın bombalarına. Türk futbolu dinamitleniyor. Dur diyen yok. Beşiktaş Fikret Orman'dan bu yana allak bullak. Esas incelenecek konu budur. Ama gündemde Fernando Santos var. Adam kariyeri ispatlı bir hoca. Benim medyam hala Santos geldi Beşiktaş gol atamıyor diyor. UEFA Uluslar Ligi kupası almış bir hocaya pislik atılıyor.
Beşiktaş'ın kadrosundaki hocası ne olacak? Ne yapsın? Cenk Tosun penaltı bile atamıyor ama hala santrfor takımda. Savunmadaysa balta grubu iş başında. Ne yapsın Fernando Santos? Ama illa bir günah keçisi bulunacak. Bu kafa değişmedikçe Türk futbolu kurtulmaz. Sırada Fenerbahçe Pendik Spor maçı var. Gördünüz Fenerbahçe maçını. Dakika otuz Pendik Spor Halil'le bir sıfır öne geçiyor. Devre böyle bitiyor. Dakika altmış Mert Hakan gol atıyor bir bir. Oysa o saatte Mert Hakan çoktan atılmış olmalıydı oyundan. Hakem Kadir Sağlam Mert Hakan'dan elle, kolma, parmakla tehdidi ve hakareti yedi, sustu. Kırmızıyı basamadı. Hakemin sağlam buysa çürükler ne yapmaz ki? Maçta biçime üç dakika var. Fener hala berabere. Galatasaray'la puan farkı dörde çıkacak. Dakika seksen yedi. Her zamanki gibi VAR imdada yetişiyor. Fenerbahçe uyduruk bir penaltı kazanıyor. Neymiş? İrfan Can'ın ayağı on sekiz çizgisindeymiş. O değerlendirme külliyen hatalı. Penaltı doğrudan haksız kazanç. Bir, topun yönüne bakın. İleri gidiyor vurulduktan sonra. Demek rakip İrfan'dan önce topa vurmuş. Oyuncular da o anda çarpışmış havada. Faul yok ki. Kasıt yok ki. İki. Ayrıca dikkatli bakın. İrfan Can'ın ayağı da havada. Zıplamış, çizgiye falan değmiyor bile. Üç. Hakem sağlam penaltıyı vermiyor. Burnunun dibinde. Frikik attıracak. Maçı anlatan spiker de frikik atılacak diyor zaten. Penaltı olsa herkesten önce o spiker bar bar bağırırdı penaltı var diye. O bile penaltıyı yırtılmıyor, frikik atılacak diye bekliyor. Anlayın işte durumu. O da ne? VAR hakeme git bak bile demiyor. Hakem Kadir Sağlam da askerlikteki gibi çürüye çıkartılıyor. Demek ki uygulama emir komuta zincirine bağlanmış. Kader önceden çizilmiş. Hakemi dinleyen kim? Penaltı verilecek. Fener galip gelecek. Penaltıyı Bay Şuayip atıyor. Fener iki bir öne geçiyor. Avanta gol. İddiadan ikramiye. Bin T V'de cukkasını düşündüğü için ip kopsun istemiyor. Galatasaray'la Fenerbahçe arasında puan farkı olmasın, kafa kafaya gitsin isteniyor. Ve böylece maç galibiyete bağlanıyor. Siz bakmayın maçın dört bir bittiğine. Diğer iki gol doksan artı bir ve doksan artı dörtte geliyor. Sonuç dakika seksen yedide VAR kararıyla bitmiş. Pendik Spor nakavt edilmiş, çenesi kaymış, umudu da Kaf Dağı'nın ardına atılmış. Kaf Dağı da T F F, uzan uzanabilirsen. Oh ne ala. Sen de hala bunları görmezden gelip içinde kalmışlıkları anlatmaya devam et Ali Koç. Bakın şimdi T F F karar almış. Riva'daki VAR konuşmalarını açıklıyor. Açıklasa ya penaltıda neler konuşuldu. Nerede T F F'nin verdiği konuşma? Konyaspor Adana Demirspor maçındaki lay lay lom. Top ele değdi mi değmedi mi? Değse ne olur değmese ne olur. Sen bu maça bak. Şampiyonluğa etki edecek maç bu maç.
Herkesi enayi yerine koyar gibi davranıyorlar. Geldik Zurna'nın zırt dediği yere. Kadir Sağlam, Mert Hakan'a göstermediği kartı dakika yetmiş birde Pendikspor'dan Wellington'a cart diye gösteriyor. <laughs> Yani Kadir Sağlam işi sağlama bağlamış. Kırmızı kartla Pendikli'yi Gebze'ye göndermiş. Bakmış on kişi kalmış Pendikspor. Aslanlar gibi Fener'e karşı koyuyor. Bu sefer eli ayağına dolanmış, V A R devreye girmiş, penaltıyı verdirtmiş. Fener'in galibiyet sonrası hakem Sağlam Pendik'ten Lusamba'yı da kırmızı kartla bu sefer Kartal'a yollamış. Maçta Fener'in dört bir galibiyetiyle bitmiş. Bu maçtan ilginç notlar da var. İlk yarı artı on bir, ikinci yarı artı on dakika ilave var maça ya. Yuh ama ya. Yani maç yirmi bir dakika fazla oynanmış. Toplamda yüz on bir dakika, doksan dakikalık maç. Çünkü Dzeko'nun kaşı açıldığında maç sekiz dakika duruyor. Tedavi sahanın içinde yapılıyor. Madem bu kadar sürecek, alsaya Dzeko'yu kenara da maç devam etsin. Alamaz. Sağlam korkar. Dzeko'yu kenara da aldığında maç devam eder. O zaman da Fenerbahçe on kişi eksik oynayarak, bir kişi eksik oynayarak on kişiyle zarar eder. Dengeler bozulur, hassas dengeler. Ayıp ama ya. Daha da ayıbı yüz on bir dakika oynanan maçta topun oyunda kalma süresi kırk beş dakika falan. Maçta on bir sarı, iki de kırmızı var. Mert Hakan'a hiç kart yok. Benden söylemesi. M H K, hakem Kadir Sağlam ve Mert Hakan'a ebedi boykot vermezse bir süre sonra sahada hakem döven, hakem kovalayan futbolcular görürüz. Belki maçı bırakıp arabasını atladığı gibi Riva'da var basanlar da çıkacaktır aralarında. Bu ne rezalettir böyle ya ey T F F. Türk futbolunun suyunu iyice ısıttınız. Isıttığınız suda yanasınız. Üzgünüm ama ne olur bana eski T F F başkanlarını, kulüp başkanlarımı ve de eski saygın beyefendi futbolcularımı geri verin. Sevgiyle kalın. Mecburdum böyle konuşmaya, yeter artık.